Merhaba, bu videoda Outlook mail kurulumu nasıl yapılır, mail hesabı Outlook'ta nasıl açılır bunu göreceğiz. POP ve IMAP olarak iki türlü de kurulum gerçekleştireceğiz. Eğer bu şekilde mavi görünümlü bir Outlook kullanıyorsanız 2016 sonrası bir Outlook'a sahipsiniz demektir. Hemen sol üstten dosyaya tıklıyoruz. Hesap ayarları ve buradan yeni diyoruz. Eğer bu şekilde de bir pencere açılıyorsa 2019 sonrası bir Outlook kullanıyorsunuz demektir. 2019 öncesi Outlook'larda da farklı, yine aynı ayarları yapacağınız farklı bir pencere geliyor. E-posta adresi kısmına mail adresimizi yazıyoruz. Direkt bağlan demiyoruz. Gelişmiş seçeneklere tıklayıp hesabımı kendim ayarlamak istiyorum basıp bağlan diyoruz. Açılan pencerede maillerin hangi servisle, altyapı servisiyle çalışacağını dair seçmenizi istiyor. Biz burada POP ve IMAP olarak ilerleyeceğiz. Bize tahsis edilmiş olan mail şirketimizden, kurumumuzdan, çalıştığımız yerden ya da bize ait domaine bağlı bir mail adresidir. Burada Microsoft 365 ve Exchange'ler Outlook'un kendi, Hotmail'in kendi ücretli mail servisi, firmalar için, yine şahıslar için de alabileceği ücretli bir mail altyapı servisi. Bunları seçmiyoruz. Yine Google'da Workspace ücretli altyapı sunan bir mail servisi. Bunu da seçmiyoruz. Biz POP ve IMAP olarak ilerleyeceğiz. POP ve IMAP arasındaki fark da IMAP'in senkronlu bir şekilde çalışması. Senkrondan kastım da bu mail hesabını çalıştıracağınız her yerde, kullanacağınız her yerde, telefon olur, tablet olur, bilgisayar olur, web mail olur ya da herhangi bir yerde çalıştırmak istediğinizde maili olduğu gibi görmenizi sağlar. Gelen giden klasörlerin, silinmiş öğelerin, oluşturmuş olduğunuz kuralların, oluşturmuş olduğunuz klasörlerin, kişilerin aynı şekilde nereden açarsanız açın IMAP kurduğunuz yerde olduğu gibi gözükmesini sağlar. POP ise kurulumunu yaptığınız yerde sadece oraya etkileyecek ayarları bağlar. Mail geldiği zaman her yerden POP'ta mailleri görebilirsiniz ama mail attığınız zaman sadece attığınız yerde görebilirsiniz. Bu bilgisayardan attığınız maili web mail'le göremezsiniz ya da telefonunuzda göremezsiniz. Aynı şekilde kuralları, klasörleri de POP'ta göremezsiniz. Burada dikkat etmeniz gereken IMAP yapılan yanlışlıkları geri getiremiyor. Yani bir yanlışlık yaptığınız zaman tüm her yeri etkileyecek. O yüzden burada dikkat etmeniz gereken hangisini kullanma konusunda eminsiniz. IMAP'te yaptığınız dediğim gibi bir değişiklik bütün her yeri etkileyeceği için önemli bir mailinizi kaybedebilirsiniz. Şimdi POP'la devam edelim kuruluma. Daha sonra IMAP'e geçelim. Parola istiyor. Parolamızı mail parolamız olarak giriyoruz.
SSL ile alakalı bir hata verdi. Şu an dünyada %99 mail sunucularında güvenlik sertifikası SSL yoktur. Buna evet diyerek devam ediyoruz. Bu şekilde hatalar çıkabilir. Bu hataları evet evet devam diye geçiştiriyoruz. Şu an bu mail kuruldu gözüküyor ama SSL'i evet dediğimiz için, güvenlik sertifikasını evet dediğimiz için mailimizde çalışmayacaktır ya da hatalar olacaktır. O yüzden onar diyoruz. Hem portu hem SSL'i kapatmamız gerekiyor. Yine aynı şekilde maili onar dedikten sonra gelişmiş seçenekler, hesabımı kendim onarmak istiyorum'a basıp onar diyoruz. Burada parola kısmımız dolu. Sunucumuz otomatik geldi mail nokta site ismimiz şeklinde. Bağlantı noktasını bu pop olduğu için gelen postalarda 110'dur. Burada SSL TLS yazıyor. SSL ve TLS'yi kapatıyoruz. Çünkü sunucumuzda, mail sunucumuzda bunlar yok. Dediğim gibi mail sunucularının %99'unda yok bu. Eğer Exchange ya da Workspace gibi az önce gösterdiğim Outlook ya da Gmail'in, Google'ın mail altyapısını kullanmıyorsanız bunları pasif etmeniz gerekiyor ki mailiniz aktif olarak çalışsın. Yine aynı şekilde giden postada da sunucu adı mail.site ismi şeklinde. Bağlantı noktası giden için 587. Bunun da doğru olduğundan emin olmanız gerekiyor. Şifreleme yöntemi az önce SSL TLC idi. Bunu yine yok olarak seçtik. Burada giden SMTP sunucu kimlik doğrulaması gerekiyor. Seçili kalacak. İleri diyoruz. Üsttekini seçmenize gerek yok. Seçerseniz aynı şekilde kurulum devam eder. Ama olmaması da herhangi bir aksaklığa neden olmaz. İleri diyoruz. Şu an bu mail hesabı POP olarak kuruldu. Mail gönderilebilir. Gönder al yapalım. Sınama iletisi de geldi. Mailin aktif olarak çalıştığının işaretidir bu. Yine mail atabilirsiniz bu şekilde POP kurulumunda. Şimdi IMAP olarak kurulum yapalım. Bunu kaldırıyoruz. Ben buradan maili kaldırdım ama sol taraftan kalkmadı. Bunun için de veri dosyaları kısmından kaldır dememiz gerekiyor. Bu şekilde kalkıyor. Yine yeni diyerek bu sefer mailimizi IMAP olarak kuracağız. Gelişmiş seçenekler, hesabımı kendim ayarlamak istiyorum. Bağlan. Ve IMAP'e tıklıyoruz. Dediğim gibi IMAP senkronlu bir şekilde çalışmasını sağlar mailin. Bu maili görüntüleyeceğiniz her yerde eğer IMAP olarak kuruluysa gelen giden mailleriniz, silinmiş mailleriniz, klasörleriniz, kurallarınız olduğu gibi gözükür. IMAP'i seçiyoruz. Yine mail adresimizi yazıyoruz.
Başta da dediğim gibi 2019 sonrası Outlook'larda pencere değişiyor. Bu şekilde geliyor. 2019 öncesinde de farklı pencereler ama aynı ayarların yapıldığı şekilde geliyor. Yine buradan gelişmiş seçenekleri tıklayıp SSL TLS'yi kapatacağız. Eğer bu pencere dışında farklı bir pencere görüyorsanız yine sunucu adı, bağlantı noktası, parola, kullanıcı adı gibi kısımları kendi ekranınızda doldurabilirsiniz. Yani burada sunucu adı, mail.site ismi, sizin eğer farklı bir pencere görüyorsanız turuncu bir Outlook kullanıyor olabilirsiniz. Orada yine sunucu adı mail.sitenizin ismidir. Burada yine sunucu mail.site ismi şeklinde bağlantı noktasını bu sefer IMAP'te 143 yapıyoruz. POP için 110 yapmıştık. Gelen posta sunucusu IMAP'te ise 143. Şifreleme yöntemini yine yok seçiyoruz. Giden posta sunucusunda yine sunucu adı mail.site ismi şeklinde. Bağlantı noktası yine 587. POP'ta olduğu gibi yine IMAP'te de bağlantı noktası giden için 587. Burada şifreleme yöntemini yine yok seçiyoruz. İleri diyoruz. Bitti deyip yine bir gönder al yapıyoruz. Aynı şekilde mail kuruldu ve sınav iletisi de geldi. Bu şekilde mail kurulumu gerçekleşmiş oldu. Siz de mail hesaplarınızı Outlook'a bu şekilde kurulum yapabilirsiniz. Dediğim gibi dikkat etmeniz gereken POP ve IMAP'te hangisini kullanmak istediğiniz. IMAP'te yaptığınız herhangi bir yanlışlık maillerinizi kaybetmenize neden olabilir.